Ya şey bu arada yorucu arkadaşlar ya. Eve taşındık, bir koltuk alalım dedik. Koltuk almak için de gezmek gerekiyormuş anasını satayım.
Hayır, bir dakika, doğruyu söyle izleyicilerine.
Ne?
Koltuğu beğendik.
Ha.
Beğendik koltuğu, alacaktık.
Ama sonra emin olamadık.
Sonra, sonra L koltukla yemek masası aynı mekanda olur mu olmaz mı kavgamız ortaya çıktı.
Hmm.
Onu çözmemize rağmen, tamam mı? Çözmemize rağmen hala koltuk alamadık.
Ama şimdi de L koltuk almaktan vazgeçtik bak.
Zaten L olmak zorunda değil diye ben sana kırk kere söyledim.
Ama o beğendiğimiz L'ydi.
Onu L olarak buraya koymak zorunda değiliz. Ayırabiliriz. Birbirleriyle yapışık değil onlar, modüler.
Bence gidip bir kere daha yerinde görmek lazım. Böyle olmaz.
Bilemiyorum. Yani gerçekten ben bıktım. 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 Evin düzene girmesini beklemekten bıktım.
Ah, bekleme ya, sen de bir şeyler yap.
Ben kitaplıklarımı bekliyorum. Kitaplıklarım gelsin zaten. Geri her şey çözülüyor. Koltuk parasıyla V R alındığını düşünüyorum deniyor. Hayır. Öyle bir şeye cüret edemez. Ah.
İyi bir koltuk bulmak lazım da.
L koltuk olmak zorunda değil. Tamam. Bir tane ikili, bir tane üçlü bizim işimizi görüyor.
Ama mobilya işi zormuş arkadaşlar neticede ya.
O kadar zor değil arkadaşlar.
Öyle Sims'teki gibi değil yani.
Hayır değil. Bir şey söyleyeceğim. Size bu ev mev işleri çok zor geliyorsa ve eğer partneriniz bir kadınsa bütün her şeyi ona bırakın.
Bırakıyorum işte, al istediğini yap.
Siz de evet veya hayır deyin.
Tamam.
Sungur her şeyi bana bıraktığını zannediyor.
Bırakıyorum ya.
Sadece bıraktığını zannediyor. Eğer gerçekten bırakmış olsa o zaman şunu yapalım dediğimde onu yaparız. Deryacığım selam, hoş geldin. Bilmiyorum, koltuk parasını bir yerlere yatırdı. Herhalde yatırdı.
Koltuk almak da zor bir şey ha.
Eskiden de evimizde koltuk yoktu. Bir tane üçlü mavi koltuğumuz vardı. O da artık çok yıpranmıştı.
Ya arkadaşlar Ikea'dan koltuk alıyorsun.
İş görmüyordu.
Ikea'dan aldığın koltuk iki seneye şişiyor ya. Yani bir tık daha düzgün bir şey alayım da uzun süre kalsın istiyorum şimdi. Bu sefer de beğenemedim.
Beğendik bebeğim ya.
Ya bir ona baktık ama aşkım. Üç dükkan baktık. İlk gördüğümüzü beğendik. Az daha gezelim bence.
Ay, gezmelerimiz bitmiyor ya Rabbim.
Ne oldu? Gezeceğiz tabii.
Koltuk parasını pavyonda mı yedin? Doğru söyle.
Yok be.
Doğru söyle. Yani gerçek pavyon olmak zorunda değil. Belki sanal pavyonlarda yemişsindir. Hı?
Aşkım, koltuk dediğin kaç kaç paraydı o koltuklar senin beğendiklerin? Çok.
Burada dile getirmek istemiyorum. Biraz pahalıydı.
Pahalıydı işte, o yüzden muhtemelen olmamıştır o iş. Deri koltuk mu alsak diyeceğim ama.
Sağ ol Melis'ciğim. Ne derisi be? İki güne kediler cart diye yırtsın. Ayrıca deri koltuk ne? Galerici miyiz ya biz?
Güzel değil mi şu şimdi?
Hayır.
Değil mi? Hadi ya.
No.
İşte zevkimiz de tutmuyor bizim Ceren'de.
Öyle bir tutuyor ki. Benim zevkim senin zevkin aşkım. Bitti.
Hmm.
Zevkimiz tutuyor.
Aynen.
Ayrıca ben evde gerçek deri istemiyorum yani. Hayvan derisi istemiyorum.
İnsan derisi olsa.
Olur.
Koltuklar nasıl pahalı bu arada ha?
Bişeriz tabii deri koltukta, haberi yok. Şeyi... Neyse tamam. Tamam peki. Ceren Sungur yine erkek gömüyor falan diye YouTube'a kesit atarsınız diye susuyorum.
Ne ya söyle.
Hı hı.
Söyle söyle. Anlamıyorsunuz şeyden, mobilyadan falan diyeceğim.
Adım çıkmış erkek düşmanına inmez sekize.
Hiç de düşman değilsin de. Görkem Herek elli yıldız göndermiş. Can Sungur'un evinde nasıl koltuk olmaz ya demiş. İşte arkadaşlar yayıncılar çok kazanıyor diyorlar da yalan. Tolga yüz yıldız atmış. Dahan yüz yıldız atmış. Sağ olun arkadaşlar. Böyle böyle koltuk alacağız diye düşünüyoruz. Bak ne demiş. Can abinin Sims'te dekore ettiği evleri hatırlıyorum da kesinlikle Ceren ablanın zevkine göre almalısın. Valla ben hiç anlamıyorum ya.
O kadar mı kötüsün ya?
Evet yani yalan değil. Ben hiç anlamıyorum.
Ya bebişim o zaman bırak bana. O zaman niye benimle dövüşüp duruyorsun bebeğim?
E al işte kafana göre. Dövüşmüyorum.
Dövüşüyorsun. Şuradaki masa koltuk meselesinde bile benimle dövüştün durdun.
Yo.
Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Yok.
E tamam okeyledik sonra.
Neyi okeyledin?
E ara mobilyacıya et sipariş o zaman. Madem o kadar yüzde yüz eminsin. Evet. Yüzde yüz eminsen ara sipariş et.
Arayarak mı sipariş ediliyor?
Nasıl ediliyor bilmiyorum ki. Gidelim mi oraya? Öyle mi yapalım? Instagram'dan mı yazacaksın? Bilmiyorum. Ne istiyorsun yani tam?
Tabii ki oraya gitmek zorundayız ya.
Hmm, e tamam gidelim işte. Gidemedik kaç gündür. Ama gitmişken başka bir yerlere de bakarız bence.
Bakarız, tamam bakarız. Evet.
Çok kötü estetiği ya. Sıfır. Hele Minecraft'ta bir kule inşa eder var ya. Evet hiç ben iyi yapamıyorum o işleri ya. <clears throat>
Ucuz al, sıkıldıkça değiştir mi? Daha neler arkadaşlar. İngilizler ne, ne demiş biliyor musunuz? Ucuz mal alacak kadar zengin değilim demiş. Küçücüktük, annem öğretti bize bunu.
Hekim aynen öyle işte. Modoko'ya gittik biz de ya. Can abi tam suçu bana kalmasın adamın.
E, kendi imalatını yapan markalara gittik zaten. Bugün sipariş veriyorsun, iki ay sonra geliyor. Çocuk mu doğuruyoruz kardeşim?
Hmm, teslim süresi de çok uzun.
Çocuk mu doğuruyoruz? Bir kedi iki ayda yavruluyor.
Hayat Sims gibi değil ya.
İki ay sonra mobilyanın gelmesi ne demek ya?
Ha-
Siz çıldırdınız mı?
Hayat Sims gibi değil valla.
Ay sinirleniyorum buna da. Bugün söylüyorsun, iki ay sonra geliyor. Saçmalık ya. Millet böyle evlenirken falan inanılmaz enerji ve çaba sarf ediyor ya bu işlere. Herhalde o yüzden.
Bak Derya ne demiş? Ay keşke biz de ruh eşimizi bulsak da koltuğu nereye koyacağız diye kavga etsek. Deryacığım işte görüyorsun. Kadınlar biraz böyledir. Önce müthiş koca bulurlar kendilerine, sonra herif, herif bizim koltuğumuzu beğenmiyor derler. Ya ben sana kocalık yapmışım kardeşim. Koltuğunu da kendin hallet. Allah Allah.
Allah'ım artık hiç gücüm kalmadı.
Öyle, öyle.
Hiç sana karşı koyacak gücüm kalmadı.
Ben ne uğraşacağım? Hiç. İstediğin koltuğu al, istersen iki tane al.
Of. Hmm. Muratçım ne haber, hoş geldin. Bu koltuk siparişleri hep mi? Biz hiç böyle koltuk almadık ki. Biz daha önce zaten dandik şeyler aldık açıkçası. Uyduruk uyduruk şeyler aldık. Bizim ilk defa yetişkin evimiz oluyor. O yüzden zorlanıyoruz biliyor musunuz? Aa, evin burasına şunu koymak lazım, evin şurasına bunu koymak lazım falan diye.
Yıldırma politikası başarılı olmuş diyor.
Bak Ceren ablaya açık çek ver alsın.
Ya
Bir şey daha diyor. Hamamla mamamla ilgili bir şey demiş. Ha, ham madde sıkıntısı var ülkede.
ham madde yok diyor. <laughs> Hamam demiyor.
Ham madde yok. Bu arada elin odunu, elin kağıt olacak tomruğu yurt dışından geliyor. Ay evet.
Öyle ya, sormayın.
Evet evet onları öğrendik maalesef öyleymiş.
İki gün önce sekiz K'ya fiyat alınan mobilyada bugün on K demişler aynı mobilyaya C S. Ha.
Bak ben sana diyorum, mobilya fiyatları da her gün değişmeye başladı. Artık gidelim, gidelim, gidelim.
Tamam. İşte tamam. İki Allah Allah.
Ya da ver bana, kartını ver bana. Gideyim ben işimi halledeyim geleyim.
Kartımı. Sen git her işini hallet. Ödenme gerektiği sırada beni ara. Ben o hesabı tık paraya atayım.
Niye bana kartı vermiyorsun?
Kartımı niye veriyorum? <laughs> Kartımı niye veriyorum?
<laughs> Niye vermiyorsun?
Kart, kart neymiş ya?
Ne var? Oradan da çıkar. Akasya A V M'ye gider, bir kozmetikçiye uğrar, bir iki tane de kozmetik ürün alır gelirim.
Ha. Hmm, hmm, hmm.
Ne var yani?
Aynen. Koltuk kadar kozmetik alırsın bir de.
Asla. Koltuk fiyatının sadece dörtte biri kadar parayı kozmetiğe yatırırım.
Aşkım bak bu random kapatıcı da aloe veralıymış. Buna da sekiz yüz elli bin T L verdim falan.
Kart işi başka.
Şey demeyi biliyorsun ama. Baksana oyuncu kadını gösteriyor bana. Baksana ya kadın elli altı yaşındaymış filan diye salyalanmayı biliyorsunuz Sayın Sungur.
Ha evet ya.
Şu anda kamera üzerinden size sesleniyorum Sayın Sungur.
Ama şimdi kadınlar ne acayip ha.
Sağıma dönüp sana bakmıyorum.
Maşallah hiç yaşlanmıyorlar ha.
Aa kadına bak elli altı yaşındaymış, inşallah sen de böyle yaşlanırsın demeyi biliyorsun. Demeyi biliyorsun. O zaman kartını bana vereceksin. Gideceğim şuramdan ayağımın ucuna kadar kozmetik alacağım. Bitti.
Faturasını getirirsin, ben tabalesini yaparım. Ya irsaliye ya fatura bir şey getirirsin. <laughs>
Allah'ım bana iş, <laughs> işveren muamelesi çekmesi. <laughs> Adamın sanki işçisiyiz. Patron korkuyor böyle. Aman aman bunun eline kart verilmez.
Bu sefer övdüğümüz kadın Ming Na Wen değil arkadaşlar.
Ay.
Bu seferlik Carla Gugino.
Bak ismini soyadını da ezberlemiş bak.
Aa, ben onu gencinden tanırım ama eski, eski hallerini de biliriz biz onu. Japon değil şey bu. Haunting of Hill House'un başrolündeki kadın. Kızı rolündeki kızlarla aynı yaşta duruyor kadın. Ben çok şaşırtıyor hakikaten.
Akasya A V M'den fişimi alayım tamam. Ay. Ay evet, Truly krem Türkiye'de bulamıyorum bile ya. üç çeşidi dört çeşidi var Truly'nin. Onların da fiyatları gördünüz mü bilmiyorum. İki katına çıkmış. Sırf gidip Truly ürünleri almak için yurt dışına çıkasım var yemin ediyorum. Şöyle hepsini toplayayım getireyim. Orada tabii çok daha ucuz bu arada. Neyse. Jennifer Lopez makyajsız videosunu gördüm. Kadının cildi yirmi iki yaşındaki benden daha iyi. yirmi iki yaşında senin nasıl kırışıklığın olabilir Nikolas ya? Çüş.
Nur da diyor ki kendimi arkadaşımın evinde aile kavgası çıktığında köşeye sinmiş gibi hissettim. Bu oluyor sizde hep ha. Biz Ceren'le ne zaman bir konuda anlaşamasak herkes geriliyor.
Evet bak Murat diyor ki hanım dediğin doğal güzel olacak. Hı hı. Hı hı. İsterseniz beyler kendimizi bir doğallığımıza bırakalım. Ha? Böyle dost doğal olalım.
Dost ol.
Dop doğal bir olalım bakalım. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Bakalım ne düşünüyorsunuz? Bir görelim yani. Sizin doğal güzel anlayışınız yine yüz bin tane kremle, yağla, şunla bunla beslenmiş bir cilt. Sizin doğal güzel <laughs> zannettiğiniz şeyler aa,
on yıllık yatırım var.
beslenmeden kozmetiğe tabii. Spor mu bu hepsini yapacağım.
otuz yıl artı bir gün.
Öyle sokaktan toplanmıyor canım doğal güzellik.
Şey çok tatlı. Ne zaman biz böyle hep tartışacak gibi olsak herkes böyle Lütfen, lütfen boşanmayın diye <laughs> ağlamaya.
Geriliyor bir önce. Bir iki defa ciddi ciddi yayında gerilmiştik, tamam mı?
Hmm. Hmm.
O zamandan beri travma oldu bazı izleyicilerde yani. O yayınlara şahit olmuş bazı insanlarda hakikaten ulan tekrar mı geriliyorlar ciddi ciddi falan o şeyi hissediyorum ben. İki defa galiba, birisi bir film yüzünden, birisi bir şey yüzünden diye hakikaten gerilmiştik böyle.
Bak Oktay ne demiş? Bisikletimi temizlediğim ve banyoda kullandığım şampuan aynı demiş.
Atıyordur be.
<laughs> Yo yani niye olmasın?
Atıyordur. Yalan, inanma.
Abi ben bir kere ciddi ciddi çok üzüldüm kavga ettiniz diye, moralim falan bozuldu. Ne zaman kavga ettik biz be?
<laughs> Ay canım benim. Kavga etmedik de gerildik yahu.
Ne zaman gerildik ya biz?
Gerilir insanlar, gerilir arkadaşlar.
Ne zaman gerildik ya biz?
İlişkilerde olur böyle şeyler.
Hiç hatırlamıyorum.
Ya şey vardı ya, bir tane film vardı. Ben bir sürü not almıştım. Sen beni konuşturmadın. Ben de sinirlenip en, en sonunda defteri fırlattım. Yayını falan kapattık. Hatırlıyor musun?
Ha, hatırlıyorum.
Bir sürü drama çıkmıştı.
Evet, o gerçek bir gerginlikti bak.
Gerçek bir gerginlikti tabii.
Öyle koftiden değildi yani.
Evet, bir türlü beni konuşturmamıştın.
Evet. Ama çok tırt bir dev filmi çok övecek gibiydin o gün.
Sana ne ya? Sana ne? Yani benim tırt film sevdiğimi bildiğin için altı altı diye seriye başladın. Biliyorsun ki ben tırt film seviyorum. Yani bir film tırtsa da onu sevebiliyorum. Başka özelliklerinden dolayı. Bunu bildiğin için altı altı diye seri başlattın. Sonra da diyor ki ya övseydi. Övecektim zaten. Hem de bir sürü not çıkarmıştım. Tarihsel notlar, bilgiler, bilmem neler, dünya kadar. O kadar sinirlendim ki defteri bile attım. Defter de yok şu an.
<laughs> Dert olmuş.
Evet.
<laughs> Lütfen boşanmayın yazıyorlar çatına.
Ay Allah'ım ya.
Övemezsin lan. Öldürtmem be.
Ay. Arkadaşlar olur böyle şeyler. Ee, yani travmasız insan yoktur. Sizde de olacak arada sırada travma. Olabilir. <laughs> Hmm.
Hiç güleceğim yoktu akşam akşam. Sirke, limon. <laughs> Tamam. Turşu kavgası.
Ay. Hmm. Ay.
Ay. Bak bazıları da gazlıyor. Avukat tanıdığım var, yardıma gelsin mi bilmem ne. Bazıları da gazlıyor. <laughs> Boşanırsak niye kötü örnek oluyormuşuz ayol?
Bence arkadaşlar birbirini sevmeyen iki insanın hızlıca boşanması lazım. O yüzden iyi örnek oluruz en fazla. Çoğunuz muhtemelen yıllar önce boşanması gereken bir anne babanın evinde büyümüşsünüzdür. Şimdi beni burada konuşturmayın da. Hızlıca boşanılmak daha iyi bence.
Evet. Murat evet, e, taşınma çok stresli bir şeydir. Evde hırgür çıkar diyor. Hakikaten çıkabilir yani. Gerçekten stresli bir iş.
Çıktı vallahi ha. Bir koltuk bir masaya eliyordun beni ha vallahi.
Çıktı çıktı. Bir şey yapmıyordum, sana çok sinirlendim sadece ya. Aşırı sinirlendim ama yani. Laf dinlememene.
Gönlün olsun istediğini. Bir de diyorum ki mesela istediğini istediğin yere koy diyorum, bu sefer de ona gocunuyorsun.
Çünkü gerçek değil. Gerçek düşüncen o değil ki.
<laughs>
Gerçek düşüncen o değil.
Tamam peki. Berat koy tabii keyfine göre. Hmm. Taşınma dönemi travmalarım var benim hala.
Boşanırsanız benden size bir koltuk. <laughs>
Hop. Baksana.
Sağ ol, eyvallah.
Baksana Sedat ne demiş? Evet, bunun en iyi örneği benim ailem. Her gün bir SmackDown aksiyon filmi gibi ev. Ya evet arkadaşlar, mutsuz insanlar bir arada kalınca hiç kimse için iyi olmuyor iş ya. Yani hani gönül ister ki tabii hiç kimse boşanmasın ama ilişkide saygı sevgi azaldı mı? Azalınca bile bak. Azalınca bile ayırmak lazım o evi. Çünkü bu sefer daha fazla gerginlik oluyor.
Evet. Yani aman çocuklarımız sahipsiz kalmasın filan düşüncesiyle boşanmayan pek çok çift var malum. E bunu yapacaklarsa bari kavga etmeyi de bitirseler. Bitirmiyorlar. Aynı evde yaşıyorlar ama mutsuzlar. Çocukları olan oluyor yine yani. Daha beter, daha kötü şeyler oluyor. Ay ay. Sedat değil misin? Bender.
Sedat, Sedat.
Sedat olduğunu iddia ediliyor.
Sedat.
Oo.
Ne oldu?
Bir arkadaş kötü bir durumunu yazmış da.
E öyle arkadaşlar. Yani
Evet, anneler babalar gerçekten saçma sapan kavgalar ediyorlar arkadaşlar. Yani ediyorlar. Hmm, bilmiyorum.
<laughs> robot bebek boşanmak istiyor.
Biraz yetişkin olunca, yetişkinliğe adım atınca anneyle babayla konuşabilirsiniz. Yani başka yolu yok. Çünkü bazısı kessem boşanmıyor. Öldürsem boşanmıyor.
Tabu böyle. Sanki Katolik nikah kıymışlar.
Bak Talha ne diyor? Bizimkiler altmış yedi yaşında boşandılar. Annem hiç pişman değil. Babam bağlama çalmaya başladı dertli dertli diyor. Ya işte bir evet son yıllarda boşanmalar arttı. Bir de arkadaşlar ya eskiden boşanmaya veyahut da işte özellikle kadınlar için dul kadın olmaya falan çok kötü gözle bakılıyordu. Çok sıkıntı oluyordu. Onlar da düzeliyor artık yavaş yavaş. Yani bizim toplumumuz biraz
Onlar düzeliyor yavaştan.
insanları mutsuzluğa itti yani.
Ama yani taşrada çok değiştiğini sanmıyorum. Bir de tabii ekonomik problemler söz konusu. Ekonomik. Evet Eyüp, o zaten öyle. Ekonomik özgürlüğü olmayan kadının boşanması zaten çok çok zor. Ee, bazı yani ileri düzeyde manyak olanlar da bunu bildikleri için kadınlara eziyet ediyorlar yani. Ay neyse.
Tam şu an Laz taklidi yap diyorlar. Uy boşanmıyorum ula boşanmıyorum. Uşağım seninle.
Ya, ya ne olur ya lütfen. Bak hemen dilimde pas tadı oluştu. Pas. Pas, paslı çivi yalamışım.
Boşamıyorum ula seni. <laughs> Kadın. Yok kadın değil. Ne demem lazım? Laz karısına ne diyor?
Karu.
Karı mu? Boşamıyorum karı seni o zaman. Ha koltuk mu alacaksın ne alacaksın onları da git al.
Ya lütfen öf.
Uy.
Ya yeter lütfen. Lütfen. Siz de az değilsiniz be. Ay. Boğazında kalacak.
Vallahi boğazımda kalacak.
Bak tipe bak bak. Bak. Ruh eşimin yaptığı şeyden bahsediyorum. Koca termosa, üstelik benim termos bardağıma çay demledi. Tek başına içiyor.
Bu benim be. Kırmızı senin.
Tek başına içiyor.
Kırmızı senin be.
Nerede kırmızı?
E dedim sana kırmızı ya da sana çay demleyeyim mi diye.
Nerede kırmızı nerede?
Senin odanda masanda duruyor.
Niye odamda ki?
Niye?
Niye odamda yani?
Nerede dursun? Ben sana dedim kırmızı ya da sana çay demleyeyim mi diye. Hayır ben espresso içeceğim demedin mi? Ha?
Niye getirmedin benim bardağımı bana?
Öyle kaçarsın işte şimdi. Ya gördünüz mü? Boşanmayın abi. Uy uşaklar evlenmeyin da. <coughs> Yeni çıkacak yasayla nafakayı devlet ödeyecekmiş. Aa. Oğlum süper bir şey lan bu. Aman bırak milletin nafakasını biz ödeyeceğiz. Boşanmalar artar diyorsun da bırak millet boşansın.
Da nafakaları da biz ödemeyelim gerçekten.
Ödeyelim ödeyelim. Ben varım nafaka ödemeye.
Biz niye ödeyelim ya?
Sağlık gideri gibi düşün.
Kardeşim zaten
Ben var ya, ben bu milletin tümünün nafakasını vergimle ödemeye varım ya.
yeter ki boşansınlar mı diyorsun?
Yeter ki boşansınlar, çocukları sağlıklı büyüsün, bunlar güzel güzel yaşasınlar. Çünkü bunlar evde kuruluyorlar, kuruluyorlar, geri zekalı veletler yetiştiriyorlar. Onlar geliyor buraya yorum yazıyor, bir yere yorum yazıyor.
Bak Emre doğru söylüyor. Millet sırf para için boşanır.
Yahu boşansınlar, boşansınlar, boşansınlar arkadaş.
Aynı evde yaşarlar. Hiçbir şey değişmez.
Ya bu millet bakın arkadaşlar, bizim devletimiz, saygıdeğer yüce devletimiz nelere nelere ne paralar harcanıyor. Nafakaya da harcansın abi. Bırak, ben vallahi çok mutsuz aile olduğunu düşünüyorum. Ayrılsınlar, boşansınlar. Ne oluyorsa olsun.
Ama bunun yolu bu değil ki. Nafakayı devletin ödemesi değil.
Ya bunun yolu tabii ki iyi eğitilmiş, kaliteli insanlar yetiştirecek bir eğitim sistemine sahip olmak. Ama şu an o yok. E, çay mı aldın geldin kendine? Çay var mı onun içinde?
Rıza bir şey diyor. Beer Love Story, Meet the Makers.
Ha, göstereyim tamam. Curiosity konusu mu? Bakacağım Rıza, eyvallah.
Ceren Sungur gülüyor ama Can Sungur sesiyle. <laughs> Gördüm evet. Bir tane bisküvi yiyeyim. Aa, bu ne ya?
Yeah.
Bunun içinde gerçekten çay mı var?
Ben sana çay falan demlemedim Ceren. Ben sana çay demleyeyim mi diye sordum.
Niye?
Sen de dedin ki hayır ben espresso içeceğim dedin. Ben de senin önüne espresso koydum. Çay demlemedim sonra. Çay demleme dedin çünkü.
E o zaman niye bana kırmızı senin odanda diyorsun? İçinde çay var diyorsun.
Hayır. Kırmızı senin odanda çay demlemedim ben sana dedim.
Abi bizim iletişimimizde bir sorun oluştu bugün. Peki.
Yemin ediyorum sana video kaydı altındasın ha. Demin dediğim, demin, demin sana söylediğim bütün cümleler videoda kayıt altında.
Ama ben sana şunu demek istedim. Ben o so- ben o sırada, ben o sırada travmam tetiklendiği için mutfakta kederli kederli sigara içiyordum.
Bana öyle bir şey demedin falan da diyemezsin yani. Ya.
Sana şunu söylemeye çalıştım. Evet, bana da çay demle şu kırmızıya ama şu anda espresso içmek istiyorum.
Aa. Aa. Ama demedim bunu.
Bunu dedim ya.
Demedin hayır.
Bunu oradan anlamalıydın.
Hmm, anladım. Tamam.
Tamam çay demle ama şu anda espresso içmek istiyorum. Dediğim şey buydu.
Neyse, neyse ki şu an bin tane şahidim var. <laughs> Uy ablacığım boşanmayın. <laughs> Diyor ki bana çay demleme ben espresso içeceğim diyor. <laughs> Sonra diyor ki bana niye çay demlemedin? Evlenmek biraz da böyle bir şey arkadaşlar. Yeter boşanın chat'i de bölüşün, gelemiyorum bu dramaya.
Ay. Berat'cığım tam ekran yapmıyoruz çünkü şu an Ceren God of War oynuyor gördüğünüz üzere. <clears throat> Hmm. Ya o değil de İnternet eskisi gibi değil ya.
Ben de diyorum ne güzel çayımı dökeceğim şimdi. Bisküviyi de banacağım içine yiyeceğim.
<laughs> Kızım sen bana çay demleme, espresso içiyorum dedin.
Kardeşim ben o sırada ağlamamak için kendimi zor tutup bir yandan su içiyordum, bir yandan sigara içiyordum.
Ağzınla. Hmm.
O sırada şunu anla- anlaman. Yani ben sana öyle dedim yani.
Hmm.
Tamam çay demli ama şu anda espresso içeceğim dedim. Ben de zannediyorum öf neyse ama. Neyse. Başlayalım mı God of War'a? Oynayasım var benim biraz.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.